Magazine Gel kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Sefirin Kızı oyuncularının gerçek hayattaki sevgililerini ve eşlerini tanıtacağız. İlayda Ildır, Alican Okumuş ile sevgili. Edip Tepeli, Çocuklar Duymasın'ın duygusu Ayşecan Tatari ile evli. Cansu Gültekin, bilinen bir sevgilisi yok. Kaan Sevi, Sefirin Kızı dizisindeki rol arkadaşı olan Hivda Zizan Alp ile sevgili. Erhan Alpay, Arzu Yaman ile evli. Çiftin Evrim adında bir erkek çocukları bulunmaktadır. Gonca Cilasun, Engin Hizarcı ile evli. Doğukan Polat, bilinen bir sevgilisi yok. Uras Kaygılaroğlu, eşinden yeni boşanan ünlü oyuncunun son zamanlarda Demet Özdemir ve Aslı Enver'le adı aşk söylentileriyle çıksa da henüz aradığı aşkı bulamadı. Esra Kızıldoğan, bilinen bir sevgilisi yok. Neslihan Atagül, Kadir Doğulu ile evli. Bizim de birbirlerine çok yakıştırdığımız çiftten hayranları bir bebek haberi bekliyor. Sizce de zamanı gelmedi mi? Erdal Küçükkömürcü, Aslı Küçükkömürcü ile evli. Ve işte Sefirin Kızı dizisinde doğan bir aşk, Engin Akyürek ve Tülin Yazkan.
İki oyuncu da dizide tanışıp aşk yaşamaya başladılar. Sizce birbirlerine yakışıyorlar mı? Engin Akyürek daha önce Cansu Dere ile tutkulu bir aşk yaşamıştı ve Cansu Dere ile adeta evlilikten döndü. Daha sonra Engin Akyürek Bestemsu Özdemir'le sevgili oldu. Bu ilişkisi bittikten sonra gerçek aşkı Sefirin Kızı dizisindeki rol arkadaşı Tülin Yazkan'da bulan Engin Akyürek henüz bir açıklama yapmadı. Sefirin Kızı dizisi oyuncularının gerçek hayattaki sevgilileri ve eşlerini hep beraber izledik. Siz bu çiftler hakkında ne düşünüyorsunuz? Size göre en çok yakışan çiftler kimler? Düşüncelerinizi aşağıya yorum olarak yazın lütfen. Bu arada Magazine Gel kanalımıza abone olmayı da unutmayın.